Evet arkadaşlar, bu videomuzda H P Color LaserJet H P Color Laser yüz elli A model yazıcımızı inceleyeceğiz. Öncelikle cihazımızın açma kapama tuşu burada. Evet, cihazımız şimdi çalışmaya başladı. <clears throat> Evet, öncelikle cihazımızın kağıt koymasından başlayalım. Şu şekilde kaseti burada arkadaşlar. Şu şekilde çekiyorsunuz. Kağıdı içerisine bu şekilde yerleştiriyorsunuz. Yerleştirdikten sonra şurada mandal var. Bu mandaldan tam A dört ebadında olacak şekilde ayarlamasını yapıyorsunuz. Yine şu sağdan ve soldan da tam A dört sığacak şekilde. Boş, şey, kenara da boşluk kalırsa kağıt çap gidebilir. Kağıdı koyulması gereken yer burada bu şekilde. Kağıdı koyup şu şekilde içine şu şekilde itiyoruz. Evet. Kağıdını oradan koyuyoruz. Tonerlerini ise kartuşlarını şurada bir kapağımız var, basıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi tonerleri, kartuşları burada. Şu şekilde. Bu sarı renk. Bu magenta dediğimiz kırmızı. Şu ciyan dediğimiz mavi. Şu da siyah kartuşu. yüz on yedi A gördüğünüz gibi siyah kartuş. Evet, bu şekilde. Ee, yine cihazımızın şurada bir renkli kutu var. Görüyorsunuz şurada renklerin oldu. Bu da atık toner kutusu arkadaşlar. Şu şekilde kendinize çektiğiniz zaman gelir. Atık toner kutusu da bu. Bunun şurada gördüğünüz gibi şeyler var. Mercekler var. Arada buraları e, temizleyin, silin eğer hata verdiyse ya da bu dolarsa bunun içerisini boşaltabilirsiniz. Bu atık toner kutusu.
Ve bir de cihazımızın içerisinde drum ünitesi dediğimiz, yani imaging unit denilen, drum ünitesi denilen parçası var. Şu parçası. Onu da çıkarmak için şurada kulpu var. Tutup kendinize doğru şu şekilde eşit bir şekilde çekiyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde çekip çıkarıyorsunuz. Evet, drum ünitesi dediğimiz parçamız bu. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde kodda yazıyor. yüz yirmi A diye geçiyor. Ondan sonra <clears throat> cihazımız bu şekilde. Şimdi tekrar takarak e, raporlar bölümüne geçeceğiz. Raporları nereden aldığını göstereceğiz. Şu şekilde içerisine oturtuyoruz. Tabi biraz zor oturuyor. Evet, onu drum ünitemizi yerine oturttuk. Sonrasında atık toner kutumuzu şu şekilde yerine, yuvasına getirip şu şekilde oturtuyoruz arkadaşlar. Sonrasında en altta siyah, onun bir üstünde mavi, ondan sonra magenta, kırmızı ve en son sarı tonerimizi kartuşumuzu yerine takıyoruz. Kapağımızı kapatıyoruz. Kapağı kapatmadan şu şekilde bunların kartuşları çiptir arkadaşlar. Çip diye bahsettiğimiz parçalar şunlar, görüyorsunuz. Kartuşun arkasındaki şunlar. Bunlar çiptir. Bu çip ne işe yarar? Cihazın şey, e, kartuşun işte belli bir sayfa kapasitesi vardır. O kapasite yani e, kontur e, o e, işleme yarar. Atıyorum işte bin sayfa kapasiteliyse bu toner, üzerindeki bu çipte bin sayfa kontur yüklüdür. Ondan sonra o şekilde aldığınız her sayfada geriye doğru düşer. Çip bittiğinde zaten kartuşun içerisindeki toz da bitmiş olur. Ondan sonra çip dediğimiz parçalar bunlar. Şu şekilde kapağımızı kapatıyoruz. Evet. Evet, gördüğünüz gibi cihazımız bizim şu an hata veriyor. Çünkü kartuşlarımız bitik. Şimdi raporlar bölümüne geçeceğiz. Ee, bunun bir konfigürasyon rapor dediğimiz rapor var. Ee, o raporu alacağız. Sonrasında sarf malzeme raporu var. Yani toner kartuşlarının ne kadar, kaç oranda kaldığını gösteren. Ee, o şekilde bir raporumuz var. Ayarlar raporu. Bir de onları göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi üç tane tuşumuz var. Şu açma kapama tuşu, şu iptal cancel tuşu ve bir de şurada yeşil tuş var, görüyorsunuz. Bu tuşa basılı tutuyoruz.
Bu alttaki e, açma kapama ışığımız yanıp sönmeye başladığında bırakıyoruz. Ve şimdi bize bir rapor verecek cihaz. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz gibi konfigürasyon rapor dediğimiz raporumuz. Bunda cihazla ilgili e, teknik bilgileri yazar, işte modeli yazar, seri numarası yazar. Ondan sonra e, gibi ayarları yazar. Şimdi bir raporumuz daha var, onlara basalım. Yine o raporumuzu da alabilmek için arkadaşlar şuradaki görmüş olduğumuz butona yine yine basılı tutuyoruz üzerine. Bu sefer ışığımız yanıp sönmeye başladığında bırakmıyoruz. Basmaya devam ediyoruz. Ve sonrasında daha hızlı yanıp sönmeye başlıyor. Şu şekilde bırakmıyoruz. İkinci kademe daha hızlı yanıp sönmeye başladığında bırakıyoruz. Şimdi bize sarf malzemelerin, yani kartuşların hangi oranda kaldığını, yüzde kaç, ne kadar kullanılacağını söyleyen raporlar verecek. Evet, şu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi sarı, magenta, cyan, black tonerlerimiz yüzde sıfır, yüzde sıfır, yüzde sıfır, yüzde sıfır tonerlerimizin bittiğini gösteriyor. Ne kadar kaldığını gösteriyor. İşte burada ayarlar var ve yine şurada görmüş olduğunuz Imaging Unit drum ünitesinin yüzde seksen kaldığını gösteriyor. Ondan sonra yine altta transfer ünitesinin işte ne kadar baskı aldığını, kaç yüzde kaç kaldığını ve diğer parçalarının şurada gördüğünüz kap, fuzer, onların kaç bin basıldığını, ne kadar daha ömrünün kaldığını yazıyor. Bu şekilde sarf malzeme raporumuz var. Ve arkasından yine bir rapor daha veriyor. O raporda da Error Information. E, bu da cihazın bu zamana kadar vermiş olduğu hatalarla ilgili bir rapor veriyor. Bu çok önemli bir şey değil. Bu şekilde e, raporlarımızı alabiliriz. Toner kartuş drum değişim yapabiliriz. E, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar bölümünden yazabilirsiniz. Herkese kolay gelsin.